Tebrikler beyler, güzel bir maç oldu. Farklı galip geldiniz. Hünkar Kaptan hat-trick yaptınız. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi öncelikle buradan yine Murat Narman abime bir selamla başlayayım istiyorum. Ee, elli birinci dakika programında daha önceki haftada çok haklı olduğunu düşündüğümüz ve dolayısıyla da söylediklerinin gerçekleştiği bir maçla karşı karşıya kalmıştık. Geçen haftaki elli birinci dakikada yine bir takım uyarılarda bulundu. Benden üç gol istemişti. Ben de onun isteğini yerine getirdiğime inanıyorum. Ee, söylenildiği kadar avize sepetim nokta com takımı, arkadaşlarım e, kötü bir e, takım değil. Hepsi birbirinden iyi oyuncular. Fakat bazı şanssızlıklar ve demoralize oluşumuz bizi geçen hafta mağlubiyetle karşılaştırdı. Bu maç çok iyiydi. Kazancılar olarak rakibimiz de iyiydi ama dirençli bir maç örneği göstererek arkadaşlarımla çok iyi organize olduk. üç golle ben maçı tamamladım ve galip geldik. Bir üst tura adımızı yazdırdık. Çok teşekkür ediyorum. Murat Narman abi teşekkür ederim. Sağ olasın yorumların için.
Ömer, sen neler söylemek istersin?
Öncelikle e, takımımızın kalecisi Seyhan Burak Berkem iki hafta önce askere gitti. Askere uğurladı kendisini. Murat Bey bununla ilgili elli birinci dakika programında da konuşmuştu. Neden çıkardılar, neden kaleci değişikliğine gittiler diye. Öncelikle ona bir cevap verelim. Biz Seyhan kardeşimiz e, şu an askerde. Ama Ruhi var, e, Serdar var. Kaleci sıkıntımız yok. Aslında oyuncu sıkıntımız da yok. E, bu hafta kazancıların çok rahat bir galibiyet alacağını söylüyordu. Biz bu galibiyeti Murat Bey'e armağan ediyoruz.
Teşekkür ederim. Tebrikler.